Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün arkadaşlar Murder Mystery oynuyoruz. O zaman hemen başlayalım. Şu an arkadaşlar ben ne olduğuma tam bakamadım ya. <gasps> Anam katil yanımda ya. Üf. İnşallah bıçak fırlatma da ha. Geliyor mu da? Ben burada kapına sıkıldım. Allah. Hadi be görme beni ya. Üf. İnşallah görmez arkadaşlar. Biz de o sırada bari bıçağını da değiştirelim. Ne yapsak acaba bıçağımızı? Bir dakika. Bence şunu alalım. Elit alalım. Elit. Ben seviyorum elit daha çok ama. Ya da şunu alalım arkadaşlar. Bu bıçağı seviyorum ben. Ve şu siyah alalım. Şu siyah. Güzel durur. Şey olarak da tamam elit var. Okey. Şarkı açmayı deneyelim mi arkadaşlar? Ben hiç şarkı açamadım ya. Yani niyeyse bende hep hata veriyor. Bakalım şimdi olacak mı hata olarak? Oha tamam. Şimdi bundan peki ya nasıl indiriyoruz? Yani nasıl olacak şimdi bu? Diyelim. Tamam bakalım bulacağız mı? Bulacak mı yani? Diyelim. Yüklenmiyor ki ya. Hiçbir şey anlamadım ben. Neyse arkadaşlar o zaman boş verelim bunu. Çünkü belki olmadı ya. Ama keşke olsaydı güzel olurdu ha, biliyor musunuz? Bunu mu seçsem? Ya da yok ya, bunu seçeyim. Heh. Bu arada arkadaşlar ne oluyor? Benim de haberim bile yok. Anam Şerif burada tamam. O zaman Allah katil burada. Katil. Bunu uzaktan öldürdü beni. Bana ne ya? Burada şu bakın arkadaşlar. Güçler de arkadaşlar. Şunu seçmenizi tavsiye ederim. Bir dakika. Tabi açılırsa. İnşallah açılacak. Anam. Heh. Bakın bunu almanızı tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar bazı insanlar saklanıyor. Ve bulmakta zorluk çekerseniz birazcık zor buluyorsunuz ve masumlar kazanıyor. O yüzden de bir dakika yürüyemiyorum ya. O yüzden de o taramayı seçerseniz o kişiyi bulup da öldürebilirsiniz. O yüzden ben daha çok bu şey kullanıyorum. Ama baksanıza bıçak atma da varmış. Yok ya bu güzel. Röntgen güzel ya. Ya bunu seçelim lütfen. Işınlanmak istiyorum. Oha senin kaç Robux'un var ya. Oha. Kafası seni. Kafası yok çocuğun değil mi? Evet çocuğun kafası yok. Kafası. Kesin bak Arap'tır. Çünkü Arapların çok Robux oluyor. Ve daha çok böyle karakter yapıyorlar yani. Aman konuşamadım be. Garip garip avatarlar yapıyorlar Araplar.
Hayret, elit almamış. Bak. Bana kanmazsa evet kaçıyor. Tamam. Bu masum zaman tamam. Bu masum. Sonra bakalım bir de. Bunun katil olma şeyi birazcık yüksek, o yüzden uzaklaşın bundan. Ama aslında o da olmuyor. %100 o bence. Evet. Çünkü arkadaşlar korkmadı. Korkmadığı için de katil oldu zaten belli. Çok bellendi. Anam, anam ölüyorum. Ecelime susamış köpek gibiyim ya. Kaçın. İşte çünkü arkadaşlar böyle insanlara yaklaşın ve kaçıyorlarsa onlar katil değildir demek. Ama kaçmıyorlarsa onlar katildir. Ve bakın katil çıktı. Ve oha çok iyi lan çocuk. Çocuk mefta olmuş durumda, bari dans etmiş şöyle. Oh. Ben de yapacağım aynısını. <laughs> Şerif beni kurtardı bak. Ben olsam yapamazdım biraz ben. Ama o da birazcık eceli susadı yani. Zıplamadı falan. Onu daha çok öldürebiliriz bak. <laughs> Garibim ilk başta kalp olmuştu. Yani ve öldü bir dakikada. <laughs> Ama iyi oldu. Yani beni öldürmeye çalışmak ne demektir ha? Ne demektir? Ay saate kaçmış. Bayağı olmuş ya saat. Neyse arkadaşlar. Hadi şurada plajda tabii yetişebilirsek dans edelim. Hemen. Ne? Şuradan. Bu dansı çok seviyorum ben arkadaşlar ya. Çok hoşuma gidiyor. <laughs> Allah. Oyun başladı. Bakalım ne olacağız? Tabii ki de masum yani. Bizim bu şansımız zaten. Dur şuraya kapatalım da. Gelmesinler. Bye bye. Git git. Oh gitti. Yetişemedik ki. Hemen bakalım test başlıyor arkadaşlar. Şu an test yapalım hemen. Hı. Allah. Şurada mı acaba? Şuradan bir bakabilir miyiz katilin kim olduğuna? Katil kesiyor herkesi. Beni asla bulamaz ki. Bulamaz ki beni. Ha ha. Katil es. Es katil. Anam. Sen misin katil? Gelme bana. Ha, tamam bu katil değil. Sen bana ne soru işareti yapıyorsun bacım ya? Sana ben bakmadım bile. Neyse boş ver ya. Anam, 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 anam. Ay. Çok iyi oynuyor bu çocuk. Bu çocuğun oynamasına bayıldım. Hakikaten bu çok güzel oynuyor. Lan nasıl yaptın sen? Ana.
Bayağı iyi. Ben bu oyunda ilk bence sıramada ok var. Eminim o çocuk var. Aa değilmiş ama çok iyi oynuyor. Bir de benden bile aşağıda o çocuk. Oha. Ama çok iyi oynamaya devam ediyor. Bakayım ben kaçıncıyım? 1, 2, 3, 4, 4, 5.yim ben ya. Peki şu nasıl oldu yani? Bu nasıl becerdi? Tipi bile kayık. Neyse. Tipinden aldırış etmeyeyim şuna. Ben birazcık hakikaten yani karakterini değiştirsem mi bacım ya? İğrenç biraz karakter ama yargılamıyorum karakterinden dolayı. Belki içinde çok güzel bir insan var ya, ne bileceğiz. Ana BJK mi yazmış üstüne? BSK yazmış. Beşiktaş. Neyse. Beşiktaş. Boş ver. Şarkı açalım mı? Ben o zaman şarkı açayım hemen arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ben açtım şarkıyı. Hemen. İşte bu. Hadi hisset bu hislerimizi, hadi hisset bu hislerimizi. Neyse arkadaşlar. Ya da başka bir şarkı mı açsak? Oha, onu açalım. Durun arkadaşlar, ben yine açayım Allah. Hemen. Açtım arkadaşlar şu an.
12 de la noche en La Habana, Cuba.
11 de la noche en San Salvador, El Salvador.
11 de la noche en Managua, Nicaragua.
Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar.
Bakalım bende onun dansı var mıymış? Benzeri yapalım mı arkadaşlar? En azından benzer olsun.
El viento, me gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú. Me gusta la mar, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón? Me gusta la moto, me gustas tú. Me gusta correr, me gustas tú. Me gusta la lluvia, me gustas tú.
Masumum gene ya. Evet.
Me gustas tú. Me gusta me gustas tú.
O zaman şu en üstte olamaz.
Me gusta colombiana, me gustas tú. Me gusta me gustas tú.
Seni test edeceğiz bakalım. Katil misin değil misin? Değil. Tamam, bu değil.
¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas.
Evet, bu değil. Bakalım şu mu?
Je ne sais plus.
Biraz şüpheli gibi gözüküyor.
¿Qué horas son, mi corazón?
Anam. Herkes dostu çıkıyor ya. Anam. Ya.
12, 1 minuto.
Me gusta la cena, me gustas tú.
Lan kim katil kimdi?
Me gusta Me gustas tú.
Radio
Me gusta cocina, me
Kim beni öldürdü lan?
de la mañana.
Me gusta camelar, me gustas tú. Me gusta la Me gustas tú. Me gusta el reggae, me gustas tú.
Güzel. Ananas güzel saklanıyor.
¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón? Me gusta la canela, me gustas tú. Me gusta el fuego, me gustas tú. Me gusta menear, me gustas tú. Me gusta la Coruña, me gustas tú. Me gusta Malasaña, me gustas tú. Me gusta la castaña, me gustas tú. Me gusta Guatemala, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón?
Uska.
¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón? ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón?
Neyse arkadaşlar, kapattım şu an. Anam, ana, ana, han ya, üf ya, gene öldüm her zaman gibi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.